Bana bakacağım ben bu sarı da çekecek. Küçük çekecek. Ben onu görmedim. Arkandan gelir susara. Ya bu hayvanlar bu zevki nerede yaşayacaklar ya, şuna bak, her yer şehire bak, ayağın altında. Bunlar zannediyor dünyadan biz bir kademe yukarıdayız zannediyorlar şimdi. Bunlar daha zevke baksana ya, güne karşı yatmış hayvanlar.
Kimin deniz manzaralı evi vardı?
Ee bak şehir, deniz manzara, deniz gemiler ayaklarının altında da var, da var sevmez mi? Da var koyun, bayılıyor buraya. Sarı çevici nereye mecbur. Sarım, oğlum.
Böyle görünce koyunları götüresim gelmedi bu.
Nasıl?
He?
Kim götürecek şimdi zaten yoruldum. Hamza.
Götürmeyecek miyiz? Niye geldik o zaman?
Koyun var mı diye bakayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün koyun götürmeye gelmiştik. Ama şöyle güzel bir yerde bulunca götürmeye kıyamadık. Oo, koça bak nasıl keleş olmuş.
Allah Allah.
Ne oldu?
Niye vermiyor? Bu tarafın koyunlara mı aktarım diye yani ben boyun sayıyorum, koyun çok çıkar.
<laughs> Çoğalmıştır belki baba.